This was just a few of the many patrols carried out every day across the front lines of Korea.
Bu durum Kore Savaşı'na katılan bütün askerlerin savaş sırasında hemen her gün yaşadıkları sıradan olaylar sayılabilir.
It was now the end of March 1951, and while several years of fighting were still ahead, the main line of defense, conventionally called the Kansas Line, had been established.
Ve 1951 Mart'ının sonlarına geliniyor. Savaşın bitmesine daha birkaç yıl var. Birleşmiş Milletler Birlikleri yeni savunma hattı oluşturuyor.
From here on, attacks and counterattacks would rage, but little ground would ultimately be gained for either side.
Bu bölgede sürekli olarak saldırılar ve karşı saldırılar yaşanıyor ve bölge sürekli olarak el değiştirmeye devam ediyor.
MacArthur görevden alınıyor.
While the battles in Korea continued, another battle was being waged between General MacArthur and his commander-in-chief, President Truman.
Kore Savaşı devam ederken bir başka savaşta Başkan Truman'la General MacArthur arasında yaşanıyordu.
Douglas MacArthur was a towering figure in American military history.
Douglas MacArthur, Amerikan askeri tarihinin en önemli kişilerinden biri.
He was chief of staff of the Army in the 1930s, commanded a brilliant series of amphibious operations in World War II, and played the starring role in the Japanese surrender in Tokyo Bay.
MacArthur 1930'lu yıllarda ordu komutanlığı yapmış bir isim. İkinci Dünya Savaşı sırasında çok başarılı amfibik operasyonlar yapmıştı. Ayrıca Tokyo Körfezi'ndeki Japonya kuşatmasında da önemli bir rol oynamıştı.
But he was also a master of self-publicity, and his self-righteous arrogance, which had served him well in the past, had now become a dangerous trait in the new Cold War era.
Fakat aynı zamanda kendi reklamını yapma konusunda da oldukça ustaydı. Geçmiş yıllardaki başarılarının verdiği kendini beğenmişlik, Soğuk Savaş döneminde onu tehlikeli bir şekilde tehdit ediyordu.
It had been MacArthur who had urged the offensive to the Yalu, when some had thought it wise to stop at the 38th parallel.
Kore Savaşı başladığında General MacArthur, askerlerin Yalu Nehri'ne bir saldırı düzenlemelerini emretmişti.
He had disobeyed orders not to send anyone but South Korean troops into the northern area bordering China, and despite repeated warnings from the Chinese that they would enter the war, he had sent his soldiers forward heedlessly, and they had paid a bitter price.
Böylece Kuzey Korelilerin 38. paralelin güneyine gelmelerini önleyecekti. MacArthur, Güney Kore birliklerini Çin sınırına kadar gönderdi. Çinlilerin uyarılarına rağmen askerlerini korkusuzca kuzeye gönderdi. Ama bunun bedeli çok ağır oldu.
Truman publicly laid out a peace plan, calling for giving up the idea of once again retaking North Korea, entering truce talks with the North Koreans and the Chinese, and calling for the removal of all foreign troops from Korea.
Truman bir barış planı önerdi. Kuzey Kore ve Çinli liderlerle müzakereler yapmayı ve savaşı sona erdirmeyi teklif etti. Bütün yabancı güçlerin Kore'yi terk etmesi çağrısında bulundu. Fakat MacArthur hala kuzeyi fethetmeyi planlıyordu.
But MacArthur continued to urge for the conquest of the North, the bombing of China, including the use of nuclear weapons and the unleashing of Chiang Kai-shek and his national Chinese forces to reinvade China.
Hatta bazı nükleer silahlarla Çin'i bombalıyordu. MacArthur'un başıboş tavrı Amerikan başkentinde artık çok fazla rahatsızlık vermeye başlamıştı.
Failing to convince the Truman administration, MacArthur went public, taunting the Chinese for their failure to take South Korea and threatening an invasion if the Chinese did not give up the fight in Korea.
Başkan Truman'ı ikna edemeyince bu kez basın aracılığıyla Çin'i tehdit etmeye başladı. Çinlilerin Kore Savaşı'ndan çekilmemeleri halinde Çin'i işgal edeceğinden bile bahsetti.
That was the last straw for Truman, as it sank any chance of peace talks he so urgently sought.
İşte bu Truman için bardağı taşıran son damla oldu. Bu tehditten sonra artık barış görüşmesi için bir şans kalmamıştı.
It also raised the question of who was in charge of U.S.
Ayrıca MacArthur'un Amerikan ulusal politikasına fazla karıştığını düşünüyordu.
policy, the elected president or a general.
Kim daha üstündü, seçilmiş bir başkan mı yoksa bir general mi?
He started advocating things that really would have caused World War III.
Truman, MacArthur'un bu pervasız tehditlerinin 3.
He wanted to get Chiang Kai-shek involved in invading into the Chinese mainland.
Dünya Savaşı'na bile yol açabileceğini düşündü. MacArthur, Çin'i işgal etmekten söz ediyordu.
He was talking about using
Anyway, using nuclear weapons to create a buffer zone in North Korea along the Yalu that the Chinese couldn't cross.
Hatta bazı nükleer silahları bile kullanmaktan söz ediyordu. MacArthur çok tecrübeli bir askerdi.
He was an elderly man past his prime who was in over his head at this point and didn't understand that the nature of warfare in the Cold War had changed from what he knew and believed in from his World War I and World War II experiences.
Fakat artık Soğuk Savaş dönemi başlamıştı ve bu döneme ayak uyduramadı. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndaki tecrübelerinin kendisine yeterli olacağını sanıyordu. Bütün bunların dışında sürekli olarak Amerikan siyasetini eleştiriyordu.
So he was a man by 1951 who was out of his element. And when he started meddling in politics, when he started criticizing the administration through some proxies in Washington, he basically doomed himself.
Hatta neredeyse görevden alınmak için uğraşıyordu. Zaten sonunda istediği de oldu.
And it was almost as if he was trying to get fired.
11 Nisan'da bütün gazeteler General MacArthur'un Başkan Truman tarafından görevden alındığını yazdı.
On April 11th, the story finally breaks with the news that the Supreme Commander has been dismissed by President Truman. Members of the press leave the conference in Washington to release the world-shaking story that will affect international policy in every capital.
Bu haber dünyanın bütün merkezlerinde büyük bir şaşkınlık yarattı. Bu sadece Amerikalıların değil, dünyada hiç kimsenin beklemediği bir haberdi.
It was only last year that President Truman had flown to meet with MacArthur, where they discussed overall policy and apparently agreed on the conduct of the fight against aggression.
Henüz bir yıl önce Başkan Truman ve MacArthur baş başa oturmuş, savaşın gidişatı hakkında konuşuyorlardı ve daha sonra yapılacaklar konusunda fikir alışverişinde bulunuyorlardı. General MacArthur'un yerine General Ridgway geçti.
General Ridgway now takes over for General MacArthur as Supreme Commander. In Washington, congressmen voiced their individual opinions of the president's order, showing the polarizing effect of Truman's decision.
Washington'da bazı kongre üyeleri başkanın bu kararına karşı seslerini yükselttiler. Bu kararın yanlış olduğunu savundular.
Bir askerin en önemli özelliği iyi bir komutan olmasıdır. Ve General MacArthur çok iyi bir komutandır. Kendisi hem Birleşik Devletler askerlerini hem de Birleşmiş Milletler birliklerini başarılı bir şekilde yönetmektedir. Başkanın kararına katılmıyorum.
Başkanın bu tavrı Çin'le muhtemel bir savaşa girmekten çekindiğini göstermektedir. Ben onu destekliyorum. Ülkemiz için barış ve huzur çok önemlidir. Ama milyonlarca genç Amerikalının hayatı da aynı şekilde önemlidir. Bence başkanın kararı çok yerindedir. Çok önemli bir karar vermiştir.
Başkanın bu tavrı Çin'le muhtemel bir savaşa girmekten çekindiğini göstermektedir ve ben onu destekliyorum. Ülkemiz için barış ve huzur çok önemlidir. Ama milyonlarca genç Amerikalının hayatı da aynı şekilde önemlidir. Bence başkanın kararı çok yerindedir. Sonuna kadar başkanı destekliyoruz.
Beyaz Saray'da Başkan Truman son derece kaygılıydı ve verdiği kararı açıklamak için halka hitaben bir televizyon konuşması yapmaya karar verdi.
Askerlerimizin çok değerli hayatlarını asla feda edemeyiz. Ülkemizin ve hür dünyanın güvenliğini sağlamak için askerlerimizin hayatını tehlikeye atamayız. Ve 3. Dünya Savaşı'nın çıkmasına izin veremeyiz.
General MacArthur bizim politikamıza ters düşmüştür. Bu yüzden General MacArthur'u görevden almak zorunda kaldım. Bu kararı verdiğim için hiçbir şekilde pişman değilim. General MacArthur, Amerika'nın en büyük komutanlarından biridir. Fakat dünya barışı her şeyden çok daha önemlidir.
General MacArthur 14 uzun yıldan sonra nihayet evine dönüyordu. Yanında eşi ve 13 yaşındaki oğluyla birlikte Pasifik kahramanına görkemli bir uğurlama töreni düzenlendi. General MacArthur Washington'da Kongre binasında bir konuşma yaptı. Kongre üyeleri onu büyük bir coşkuyla karşıladı ve alkışladı. Bu büyük asker aynı zamanda büyük bir insan olarak anılıyordu.
Sizlere içtenlikle şunu söylemek isterim. Benim için en önemli şey ülkeme hizmet etmektir. Hayatım boyunca Amerika'yı korumak için çalıştım ve bundan dolayı da gurur duyuyorum. Komünist Çin'in ülkemiz için büyük bir tehdit oluşturduğunu gördüğüm için onlarla her zaman gözümü kırpmadan savaşırım. Çin ve diğer düşman ülkelerin ülkemizi tehdit eden davranışları karşısında hepimiz birlik olmalı ve bu ülkelerle her alanda savaşmalıyız. Bundan başka bir çaremiz yok. Mutlaka savaşmalıyız. Ülkemizin menfaatleri için sadece askeri alanda değil, ekonomik ve ticari alanda da bu düşman ülkelerle savaşmak zorundayız. Bu arada Kore'de görev yapan birliklerimize desteğimizi sürdürmeliyiz. Orada Birleşik Devletler ve müttefik ülkelere ait askerleri desteklemeliyiz. Mutlaka desteklemeliyiz. Kore Savaşı ülkemiz ve tüm hür dünya barışı için son derece önemli bir savaştır. Bunu akıldan hiç çıkarmamak gerekir. Bu savaşın da bir an önce sona ermesini temenni ediyorum. Bu savaş, dediğim gibi bir an önce bitmek zorundadır. Tüm ülkenin yararına olan budur. Savaşın bitmesi için elimizden gelen her şeyi yapmak zorundayız.
Yoğun bir halk desteği ve güçlü bir politik altyapısı onu kolayca politikanın içine çekti ve çok geçmeden başkanlık yarışına bile soyundu.
When he came back to the United States, he received a hero's welcome.
MacArthur, Birleşik Devletler'e geri döndüğü zaman insanlar onu bir kahraman olarak karşıladı.
But when he testified in Congress, his testimony was so off the mark.
Fakat kongrede ifade verdiği zaman kendinden bekleneni asla veremedi.
I mean, he was evasive, he was defensive, he crafted entire excuses out of whole cloth.
Çok başarısız ve sönük bir kongre üyesi oldu ve hakkında bir soruşturma açılmasından sonra tamamen çöktü.
And then what really was his death knell was the Joint Chiefs coming in and testifying against him. Any chance of a MacArthur presidency was destroyed the moment that the Joint Chiefs sat down and started saying, okay, here's where he lied, here's where he made his mistakes, this is the reality of the situation.
Hakkındaki iddialar yüzünden başkanlık hayalleri tamamen suya düştü. Yaptığı hataların kongrede yüzüne karşı söylenmesi MacArthur'un gerçekten sonu oldu.
And so when the Joint Chiefs turned on him, that was the end of MacArthur.
Ve o bunu beklemiyordu.
Seul için son savaş.
Ordunun en üst kademesinde yapılan bu değişiklik cephede savaşan Birleşik Devletler ve Birleşmiş Milletler Birliklerinin savaş performanslarında da küçük bazı farklılıklara yol açtı. Onlar için savaş devam ediyordu. Herhangi bir görev değişikliği savaşı durduramazdı. Ridgway, Amerikan birliklerinde 4 yıl görev yaptı ve düşmanın en kritik noktalarından biri olan Munsamni'ye kadar ilerledi ve şehri ele geçirdi.
Uçaklarımız şehrin üzerine geldiği zaman paraşüt birliğimiz uçaklardan atlamaya başladı. Paraşüt birliği Mutlu Vadi adı verilen bir bölgeye iniş yaptı. Bölgede bir sürü Çinli vardı ve herkes birbirine ateş ediyordu. Çatışmanın sonunda Çinlilerin çoğu teslim oldu. Bir sürü esir aldık. Onları öldüreceğimizden endişe ediyorlardı. Ama onları öldürmeyeceğimizi söyledikten sonra hepsi teslim oldu.
Çok geçmeden İmjin Nehri yakınlarındaki Çin askerlerinin büyük bir saldırı hazırlığı içinde olduğu anlaşıldı.
By keeping on the offensive, they hope to keep the Chinese off balance and forestall their long-awaited spring offensive.
Birleşik Devletler askerleri sürekli topçu ateşiyle Çinlilerin savunma hattını ve dengesini zayıflatmaya çalışıyor
Plenty of firepower was an effective antidote to the Chinese counterthrust.
ve büyük bir saldırı operasyonuna hazırlanıyordu.
In the Imjin River area, soldiers of two combat teams quickly break camp.
İncin Nehri bölgesinde bulunan müttefik kuvvetler askerleri çadırları sökmeye başladılar.
These combat teams are composed of British, Belgian, Filipino, and American troops.
Bu birlikler İngiliz, Belçika, Filipin ve Amerikan birliklerinden meydana geliyordu.
What may be the last meal for a long time was grabbed, as a report was received of a large enemy force crossing the Imjin.
Düşmanın İncin Nehri'ni geçtiği haberi alınmıştı. Bu belki uzun bir süre için son yemekleri olacaktı.
The Chinese Spring Offensive has begun.
Bu birliklerin bir bölümü plana göre geri çekilmeye başladı.
These troops start their withdrawal according to plan.
Diğerleri de Çinlilerin ilerlemesini önlemeye çalıştı.
Mortars blast the approaching communists who threaten to cut off the combat teams.
Birlikler geri dönerken yol boyunca tahrip olmuş tanklara rastlıyorlardı.
The withdrawal starts south down the main highway that passes through Uijeongbu to Seoul.
Yol boyunca herhangi bir düşmanla karşılaştıkları zaman birlikler duruyor ve yol temizleninceye kadar bekliyorlardı.
Hit by an enemy shell, this UN truck burns. Due to machine gun and mortar fire from infiltrated enemy troops, the convoy halts.
Yol güvenli bir hale getirildikten sonra birlikler yeniden yola koyuluyordu.
The men take cover and wait until the way has been cleared.
Çinlilerin her an saldıracağı beklendiği için bazı ağır silahlar konvoyun arkasındaki araçlarda bulunuyordu.
The long convoy moves southward again with its cargo of men and equipment.
Çinlilerin saldırısı her an beklenen bir şey olduğu için tetikte olmakta büyük fayda vardı.
The Chinese offensive was expected and little of military use is left behind. Battalion commanders discuss the situation.
Bu görüntüde müfreze komutanı bir durum değerlendirmesi yapıyor ve Uijeongbu'da savaşın izlerini hala görmek mümkün.
At Uijeongbu, a sign aptly states the effects of war on the town. Tanks and trucks race through the battered town to pick up units of the combat team that are redeployed in the new offensive line south of Uijeongbu.
Tanklar ve diğer zırhlı araçlar Uijeongbu'da yeni bir savunma hattı oluşturmak için şehrin içlerine doğru ilerliyorlar.
A battalion of infantry plods wearily through the rice paddies.
Uzun ve zorlu yürüyüşten sonra askerler oldukça yorgun görünüyorlar.
After fighting off the Chinese all night, they fall back through the pelting rain to new defensive positions.
Yorgunlukları her adımda biraz daha artıyor. Küçük derelerden geçerken sığ suların içinde yürümeye pek aldırmıyorlar.
Their fatigue is apparent in every step.
Çinlilerle yeni bir savaşa başlamadan önce birlikler en azından biraz dinlenme şansı bulmak istiyor.
A little more water doesn't seem to matter much as they wade across a small stream. Full advantage was taken of a short rest before fighting off the Chinese again.
Çünkü bu uzun yürüyüş bütün birliği fazlasıyla yordu.
Rain-soaked troops hold rear guard positions covering their withdrawal.
Askerler üstlerini örterek demir yolunun yanında pusuda bekliyorlar.
This was the third major enemy offensive of the conflict.
Savaşın başından beri en büyük düşman saldırılarından üçüncüsünü bekliyorlar.
The first was the initial North Korean attack of last June, and the second, the full-scale intervention of the Chinese on the 26th of November.
Birincisi savaşın başında Kuzey Kore saldırısıydı. İkincisi de 26 Kasım'da Çinlilerin yaptığı saldırıydı.
As the withdrawal continues, Allied 155s blast evacuated Uijeongbu, and UN firepower takes a terrible toll on the Chinese.
Geri çekilme devam ederken müttefik kuvvet topçuları terk edilmiş şehri bombalamayı sürdürdü. Bu topçu ateşi sırasında Çinliler büyük kayıplar verdi.
Further south in Seoul, the last UN vehicles cross a bridge below Yapyong.
Daha güneye, Seul'e doğru ilerlerken Birleşmiş Milletler araçları bir ahşap köprüden geçiyorlar.
Men of an engineer battalion pour gasoline on that bridge, which has also been mined with TNT, and the bridge is destroyed.
En son araçta geçtikten sonra askerler köprünün üzerine yakıt döküyor ve onu yakıyorlar.
At the end of the first week of the Chinese Spring Offensive, Allied units withdraw to defensive positions just north of Seoul.
Çinlilerin saldırısından bir hafta sonra müttefik kuvvet birlikleri Seul'ün biraz güneyinde bulunan savunma hattına çekiliyorlar.
In the western sector, where Chinese pressure was the greatest, trucks loaded with troops move rapidly south to fortify the line.
Çinlilerin baskısının daha şiddetli olduğu batı bölgelerde ise askerlerle dolu araçlar yeni bir savunma hattı oluşturmak için güneye ilerliyorlar.
As soon as defending forces have taken positions in the Lincoln Line, the final line of defense between Uijeongbu and Seoul, engineers plant an extensive minefield.
Müttefik kuvvetler yeni bir savunma hattı oluşturduğu zaman istihkam birlikleri bölgede bir mayın tarlası oluşturuyorlar. Mayınlar istihkamcıların çizdikleri plana göre yerleştiriliyor.
To augment the minefields, barbed wire entanglements are constructed by the engineers.
Sonra bölgeye dikenli teller geriyorlar.
Working quickly, the wire is strung and stretched taut.
İstihkamcıların gelmiş olduğu tellerle bu işlem tamamlanmış oluyor.
The 75mm recoilless rifle covers the valley, which the communists must cross to reach the Lincoln Line.
Kuzey Koreliler ve Komünist Çinliler yüksek tepelerde güçlü makineli tüfeklerle hazır bekliyorlar.
Observers of a Republic of Korea division use this high point of vantage to keep close watch on the opposing hills.
Bu yüksek tepeler Kuzey Koreliler için çok önemli çünkü buradan bütün vadiyi görebiliyorlar.
Artillery was called to give relief to a tank column under enemy fire in the valley.
Müttefik kuvvetlerin topçu birlikleri saldırı öncesi son hazırlıklarını yapıyor.
High explosive shells blast the distant hills, giving support and cover to the tanks.
Ve topçu ateşi başlıyor. Güçlü top mermileri uzaktaki tepelere düşüyor ve tankların ilerlemesine yardımcı oluyor.
The armored patrol was returning to the Lincoln Line after contacting two Chinese battalions.
Zırhlı birlikler iki Çin müfrezesiyle karşılaştıktan sonra geri çekiliyor.
As Allied forces retired to the Lincoln Line, tanks were put into use as defensive weapons.
Tanklar daha çok savunma amaçlı olarak kullanılıyor.
The heavy firepower of the artillery was ready.
Zırhlı birlikler artık savaşa hazır.
Tanks wait in emplaced positions to add their forceful punch.
Tanklar mevzilerde bekliyor.
In the heart of Seoul, on the grounds of the Capitol building, 155mm howitzers fire on the advancing Chinese.
Seul'ün tam merkezinde bulunan belediye sarayına Çinliler saldırıyor ve binada büyük bir yangın çıkıyor.
Although earlier the South Korean government warned the populace to leave, almost half a million remained in the city.
Her ne kadar hükümet şehrin boşaltılması emrini vermiş olsa da yaklaşık yarım milyon kişi hala şehirde.
The government was finally forced to order the evacuation.
Hükümet şehrin kesinlikle boşaltılmasını istiyor.
The UN troops move in from rear areas to fortify their defensive positions against the expected Chinese drive.
Birleşmiş Milletler Birlikleri muhtemel bir Çin saldırısı karşısında gerekli hazırlıkları yapıyor.
Troops of the UN forces construct barbed wire barricades on a ridge near Seoul, part of the line of defense against the enemy in this sector.
Askerler Çinlilerin geçeceğini tahmin ettikleri yerlere büyük ağaç kütükleri yığarak bazı engeller oluşturuyorlar.
Logs are gathered in a modified tank and moved up to the front lines.
Tanklar cepheye doğru ilerliyor.
With the logs fastened together, barbed wire is wrapped around the frame to create a dangerous obstacle for any enemy trying to infiltrate during the night.
Düşmanın ilerlemesini önlemek için savunma hattının hemen önüne dikenli teller geriliyor. Bu engeller bölgenin çeşitli yerlerine yerleştiriliyor.
After each obstacle is finished, they drag them into place at the top of the ridge.
Böylece düşmanın özellikle gece düzenleyeceği saldırılara karşı güvenli bir bölge oluşturuluyor.
The defensive preparations were a significant factor in beating back the Chinese onslaught and would serve the troops well as the war dragged on.
Birleşmiş Milletler Birlikleri siperlerini hazırlamakla meşgul ve Seul'ün hemen kuzeyinde yeni bir savunma hattı oluşturuluyor.
UN troops maintain their vigilance and hold their defensive line just north of Seoul against heavy attacks.
Siperlerin kazılmasıyla artık gelebilecek her türlü Çinli saldırısına karşı hazır durumdalar.
From a vantage point atop a hill, machine gun nests are set up to watch the valley below.
Yüksek tepeler her zaman avantajlıdır. Buraya yerleştirilen makineli tüfekler vadinin her tarafını vuracak şekilde yerleştiriliyor.
The use of heavy weapons was instrumental in holding off the determined Chinese offensive, but being a machine gunner is one of the most dangerous jobs in war.
Bütün hazırlıklar Çin saldırısına karşı yapılıyor. Makineli tüfek kullanmak savaştaki en tehlikeli iştir.
The machine gunner got killed, and I volunteered to be the machine gun because, you know, at headquarters, person wanted to do something heroic.
Makineli tüfek kullanmak gerçekten çok tehlikelidir. Bu silahı kullanırken
And you last about that long on the machine gun.
kendinizi de vurabilirsiniz. Mesela bir keresinde kolumdan vurulmuştum.
And I got hit there with a ricochet, and it just stuck in the muscle.
Mermi tam adeleye saplandı.
But I didn't know at the time.
Ama o sırada farkına varmamıştım.
The arm dropped in a turn because the arm dropped.
Aslında sadece kolumdan vurulmamıştım. Kurşun tam buradan girmişti ve ağzımdan dışarı çıkmıştı.
And I didn't know my mouth was open. Bullet went right through there, jawbone, missed everything.
Ellerim kan içindeydi.
Went between the vertebrae.
Ağzımdan da kanlar akıyordu.
I missed the spinal cord, came out my mouth, missed the front of my face.
O an şans eseri kurtulmuştum.
If my head hadn't turned, it would have cut my spine.
Gerçekten kurşun biraz yukarı gitse kafam parçalanacaktı.
It would have hit me in the face and my teeth. It would have ricocheted in my chin. No matter every other scenario, I'd have been dead like that.
Şu anda kesinlikle burada olamazdım.
And as it was, I just
Çok şanslıydım. Orada ölebilirdim.
whisper for a while. And blood in my mouth.
Gerçekten.
You know, think of the odds.
O anı hatırladığımda Tanrı'ya hep şükrediyorum.
The Communists try one last push to break through to Seoul, but the effectively used Allied air power back in the skies after days of rain plastered the enemy concentrations that were building up for their much-heralded May Day attack on Seoul.
Komünistler Seul'ü ele geçirmek için son bir saldırı daha düzenlediler. Fakat şehri ele geçirmeyi bir türlü başaramadılar. Seul'ün biraz kuzeyinde müttefik kuvvet uçakları savunma hattının çok yakınlarında uçan bir düşman uçağını imha ettiler.
Just north of Seoul, Allied planes smashed Chinese columns massed for an attack a scant 1,000 yards beyond the Allied main line of defense.
Düşman uçağı hedefi fark etti fakat makine tüfekler ve roketler tarafından düşürüldü. Uçak düşürüldükten sonra saldırı için bekleyen diğer düşman uçakları geri çekilmek zorunda kaldılar.
The planes smothered the target with machine gun fire, rockets, and bombs. With massive Allied firepower shattering their formations, the enemy's planned May Day offensive is stalled just north of Seoul.
Gördükleri bu görüntü diğer uçaklar için fazlasıyla caydırıcı olmuş ve onların çekilmesine yol açmıştı.
On May 15th, the Chinese try once again to break through the Allied lines.
15 Mayıs'ta Çinliler bir kez daha müttefik kuvvetlerin savunma hattını delmeye çalıştılar.
But instead of attacking the lines near Seoul, they drive hard against the central region, devastate the South Korean units, and push hard against the 10th Corps.
Fakat Seul yakınındaki savunma hatlarına saldırmak yerine merkezden saldırıya geçtiler. Güney Kore birliklerini geçtikten sonra Amerikan birliklerine saldırdılar.
However, only 5 days later, the Allies, once again using massive firepower, push them back and solidify the lines.
Fakat çok geçmeden müttefik kuvvetler ateş gücü yüksek silahlar kullanıp Çinlileri geri püskürttü ve bölgeyi geri aldı.
Allied units push northwards along the entire front as the tide of battle changes yet again in Korea.
Müttefik kuvvet birlikleri kuzeye doğru ilerlemesini sürdürdü. Kore Savaşı bir kez daha şiddetini arttırıyordu.
A tank infantry force takes up pursuit of the exhausted Chinese.
Müttefik kuvvet tankları yorgun düşmüş Çinlileri top ateşine tutuyor ve Çinlilere büyük kayıplar verdiriyordu.
The enemy, who has suffered huge losses in men and materials, is retreating towards North Korean mountain strongholds.
Çinliler geri çekilmeye başlamışlardı.
Withdrawing along a front of more than 100 miles, Chinese units find themselves under constant attack from the UN troops.
Müttefik kuvvet birlikleri Çinlilere sürekli olarak saldırıyordu. Düşman müttefik kuvvet uçaklarının bombardımanı karşısında iletişim imkanlarını kaybetti.
Enemy lines of supply and communications are placed under continuous air and artillery bombardment.
İletişim imkanlarının kaybı demek bir ordu için neredeyse kör ve sağır olmakla aynı değerdedir.
Here the infantrymen prepare to blast the Chinese from another hilltop with coordinated fire and high explosive shells.
Burada askerleri yüksek bir tepede saldırıdan önceki son hazırlıklarını yaparken görüyoruz.
Planes in close support of the infantrymen smash an enemy-held hill position.
Ve işte saldırı başladı. Bu gibi silahların yüksek tepelere yerleştirilmesi çevreyi daha iyi görme imkanı verdiği için oldukça önemlidir.
As Allied units move northwards, strong in-place positions are constructed to fend off any Chinese counterattacks.
Müttefik kuvvetler kuzeye doğru ilerlerken yüksek tepelere yerleştirilen bu ağır silahlar Çin saldırısı karşısında piyadeleri korumaya yarıyor.
The men await the order to press on and maintain contact with the retreating enemy forces.
Müttefik kuvvet birlikleri kendilerini araziye mükemmel bir şekilde adapte etmek konusunda oldukça uzmanlaşmış.
The UN forces quickly adapt themselves to the hilly terrain. Infantrymen carefully climb the hills, wary of any signs of the enemy.
Piyadeler dikkatli bir şekilde tepeyi tırmanıyorlar.
UN infantrymen, well armed and well supplied, are capturing large numbers of enemy prisoners for the first time during the Korean War.
Çok güçlü silahlarla donatılmış olan Birleşmiş Milletler piyadeleri çok sayıda Çinli askeri esir almış durumda. Savaş başladığından beri esir alınan Çinli sayısı artık 10.000'e yaklaştı.
During this period, enemy prisoners numbered 10,000, more than 3 times as many as have surrendered since the beginning of China's intervention.
Yeterli silahlara sahip olmayan düşman askerleri çok çabuk teslim oluyor.
The enemy gives up rapidly the terrain it cost him so much to capture.
Çünkü başka şansları olmadığının onlar da farkında.
The advance continues as mine detector teams clear mines scattered by the retreating enemy.
Burada mayın temizleme ekibini düşmanın yerleştirdiği mayınları temizlerken görüyoruz.
From the top of a hill, supporting fires are directed against Chinese strongpoints.
Tepenin üzerinde mevzilenen askerler Çinlilerin önemli noktalarına sürekli ateş ediyorlar.
Riflemen take cover as the enemy fire intensifies from across the valley.
Piyadeler karada ilerlerken savaş uçakları onları havadan desteklemekle meşgul.
An air-ground liaison team directs an airstrike as the GIs continue to hug the ground.
Telsiz görevlisi pilotlarla konuşup hedefler hakkında bilgi alıyor.
Talking directly to the pilots, the ground unit helps the planes pinpoint the target.
Pilotlarla yapılan konuşmadan sonra düşmanın savunma hattı hakkında geniş bir bilgi ediniliyor.
Smoke rises from the burning target as the Air Force helps smash the enemy's defensive line.
Bu tarz iletişim savaş için çok önemlidir.
As the UN attack continues, Allied troops open fire with machine guns on an enemy-held area.
Birleşmiş Milletler saldırıları devam ederken müttefik kuvvetler de makineli tüfeklerle düşmana saldırıyor.
Chinese prisoners are taken as the troops move down into the valley.
Birlikler vadiye indikten sonra teslim olan bazı Çinli askerler esir alınıyor.
The troops push on against the Chinese, who hold another hill beyond the valley.
Birlikler bu kez vadinin öbür tarafına doğru ilerliyorlar.
A hail of steel is thrown into the enemy-held position.
Topçu ateşi düşman mevzilerini bombalıyor.
With the main Chinese force driven from the hill, the soldiers advance cautiously into the area to mop up possible stragglers.
Çinliler tepenin aşağısına doğru püskürtülüyor. Birleşmiş Milletler güçleri de ilerlemeye devam ediyorlar.
The UN forces finally find themselves back up to the Kansas line.
Birlikler nihayet sıcak yemeğe kavuşuyor.
What would have become the last major Chinese offensive of the war has been turned back, and finally, a hot meal can be enjoyed.
Bu uzun savaş pek çok askeri yıpratsa da verilen bu küçük molalar onların rahatlamalarına yardımcı oluyor. Kore'deki savaşı bir yıldan fazla süredir komuta eden General Ridgway, Çinlilere bir çağrı yaparak bütün askerlerini Kore Yarımadası'ndan çekmelerini istiyor.
Following a year of seesaw struggle in Korea, General Ridgway, UN Commander-in-Chief, calls the Chinese effort to dislodge his troops from the peninsula a hopeless task.
Kore Savaşı sona ermek üzereyken Çin komünist liderinin neden savaşa katıldıklarını anlamakta güçlük çekiyorum. Şunu açık bir şekilde belirtmek isterim ki bu savaşta yapacakları hiçbir şey yoktur. Kore'deki Birleşmiş Milletler kuvvetlerine karşı savaşacak güçleri yoktur.
Ayrıca sürekli iddia ettikleri gibi bizleri denize dökecek durumda da değiller.
The first year of the Korean War was over, even though many hundreds of miles have changed hands, both sides find themselves back where they started.
Kore Savaşı'nın birinci yılı böylece sona erdi. Ve bu süre içinde kilometrelerce alan sürekli olarak el değiştirdi. Her iki tarafta çok kez kendilerini başladıkları yerde buldular.
Each side had taken the other's measure, and it had become clear that neither was capable of throwing the other off the Korean peninsula.
Sonunda her iki tarafta birbirlerini Kore Yarımadası'ndan kovacak güçte olmadıklarını fark etti.
After the spring offensive in 1951, both sides recognized that there was no way a decisive victory was going to be won in Korea without a massive effort.
1951'de ilkbahardaki saldırıdan hemen sonra her iki tarafta Kore'de kesin bir zaferi kazanamayacaklarını fark ettiler. Ve her iki tarafta böyle bir zafer için askerlerini tehlikeye atmak istemedi.
And neither side was really willing to commit the amount of troops and material and prestige that would have been required for that decisive effort.
Aslında Washington'daki pek çok politikacı Kore Savaşı'nın yanlış zamanda, yanlış yerde ve yanlış bir düşmana karşı yapıldığını söylüyordu.
For the Americans, it would have required pulling most of the troops out of Western Europe. And at the time, most of the politicians in Washington felt that the Korean War was the wrong war at the wrong time with the wrong enemy.
Kesin düşünceleri buydu.
And so the UN side, the American side especially, was really just not willing to devote that level of
Böylece Amerikalılar bu savaşta daha fazla kayıp vermek istemediler. Aynı şeyi hem Sovyetler için hem de Çinliler için söyleyebiliriz.
commitment. And the same thing with the Soviets and the same thing with the Chinese.
Bu savaşı daha fazla sürdürmek istemediler.
They really didn't want to get into it to the point where they had to send another 2, 3, 4, 5 million troops to overwhelm the UN.
Hiçbir asker bunu devam ettirmek istemiyordu. Zaten Çinliler yüz binlerce kayıp vermişlerdi.
And they were taking dreadful losses.
Büyük bir devrimden sonra bu kadar askerini kaybetmek onları da düşündürmeye başlamıştı.
I mean, hundreds of thousands of Chinese soldiers died in the Korean War. It was not a small effort that they made by any means, and I don't want to diminish it.
Bu savaşı sürdürmeye değer miydi? Bu kadar asker kaybetmeye değer miydi?
But when you're losing that many men so soon after the revolution, so soon after the Japanese occupation, you got to make the decision as to whether or not this is worth it on a national level.
Çinliler, Sovyetler ve Birleşik Devletler aynı şeyleri düşünüyorlardı. Bir an evvel bir anlaşmaya varıp bu savaştan en kısa zamanda kurtulmak istiyorlardı.
And the Chinese, the Soviets, and the Americans all made the same decision.
Bu onların en önemli isteğiydi.
They wanted to localize the conflict and get out of it.
Artık güç kaybetmek istemiyorlardı.
The only thing that remained to be seen was how many more soldiers and civilians would die before an agreement was reached to end the fighting.
Artık herkes şöyle düşünmeye başlamıştı. Bu savaşı sona erdirmek için daha kaç yüz bin askerin ölmesi gerekiyordu?
Feelers were put out to test the possibility of peace talks, and it was decided that the first negotiations would take place on July 10, 1951.
Sonunda barış görüşmeleri yapılmasına karar verildi. İlk görüşme 1951 yılında 10 Temmuz'da yapıldı. Fakat politikacılar barış şartlarını görüşürken savaş da öte yandan devam ediyordu.
But posturing and politics were to dominate the peace process, and the